Hayatımda kalbi kırık bir kadından korktuğum kadar kimseden korkmadım.
Lan!
Yanık Kadir. Ulan bir gün sen de yanacaksın o ateşlerde ha. Şenlik dağıldı. Bir acı el kaldı bahçede yalnız.
İşleri yoluna koyacağız. El birliğiyle bitireceğiz Eşref.
Bu hikayenin sonunda Nisan olmadan hayatına devam edeceksin.
Ne oldu ya, hayrola? Nisan'ı kaçırmış.
Eşref Rüya dizisine bir bölüm daha geride bıraktık ve yine heyecan tam kaldığı yerden yükselmeye devam ediyor. Ancak izleyici artık sabırsız. Çünkü merak edilen konuların çözülmesi fazla uzadı ve dizi son bölümlerde kendini biraz tekrar etmeye başladı. Herkes aynı noktada buluşuyor. Rüyanın Nisan olduğunu, Eşref'in Kadir'in alt ettiği sahneleri ve ihtiyarın artık ortaya çıkmasını görmek istiyor. Ama güzel bir haberimiz var. Eşref'in Rüya'nın aslında Nisan olduğunu öğrenmesine sadece iki bölüm kaldı. Bu öngörü dizinin dış sesi Ömer'in iki bölüm önce söylediği o kritik cümleye dayanıyor. Bir kalbin bir kere seveceğini öğrenmemize artık çok az kaldı. Ömer burada açıkça büyük gerçeğin ortaya çıkması yakın olduğunu ima etti. Kısacası beklediğimiz düğümler nihayet çözülüyor ve dizide tempo çok yakında yeniden yükselecek.